Selamünaleyküm. Herkese hayırlı akşamlar. Kardeşlerimiz nereden gelmişsiniz?
Sancaktepe.
Sancaktepe'den geldiler.
Sancaktepe, Samandağ.
İki aracı bize getirdiler. Arabanın LPG'ci demişti, sibop ayarları sıkı falan. Sibop ayarlarını falan yaptık. Bujilerini değiştirdik. Araba kendine geldi. Şu anda zaten yakıtı yüksek yakıyordu. Şu anda da gazını mazını zaten gidip oradan ayarlayacaklar. Onlar şu anda güzel çalışıyor. Bu arabayı da bitirdik. Bu kardeşimizin de aynısında da vardı. Titreme vardı. İkinci buji kablosunu çektiği zaman titreme yoktu. Siboplar sıkıydı. Onları değiştik. Bujilerini değiştik. Ondan sonra altı köşe takozunu değiştik.
Şanzıman takozu değişti.
Şanzıman takozlarını değiştirdik. Ondan sonra bir de neyi değiştirdik?
Arka keçi.
Arka şanzımanın arka keçesinde yağlar kaçırıyordu.
Keçi değişti. Evet abi.
Onları da değiştik. Kardeşlerimizin işini yaptık. Bitti. Kardeşlerimizi gönderiyoruz. Başka bir emriniz, isteğiniz var mı?
Eyvallah abi. Vallahi Allah razı olsun abi. Çok sağ ol.
Ramazan abicim, kardeşimiz, bu da Savaş abim. Onların işini yaptı. İnşallah memnun kaldınız kardeşim.
Abi çok memnun kaldık. Gezdik, dolaştık seninle de aynı şekilde.
Evet.
Arabaları test ettik, baktık. Tekrar bir daha inceledik.
Allah razı olsun.
Yani Allah razı olsun. Kimse böyle ilgilenmez yani.
Sağ olun. İspirde kaçık takmışlar, onu da düzeltelim. Aracımız bu kaç modeli?
89 abi.
89 model Doğan'ımız.
93.
Bu da 93 model Şahin'imiz. Yaptık, Allah'ın izniyle kardeşlerimizi gönder. Herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar.